Şu videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Short sarmadı ya. Cırt. Türkiye'nin çözülemeyen suç dosyası Ziraat Bankası Balgat soygunu. Hadi bakalım. Ankara ha.
Bir banka, yüzlerce kilitli kasa ve aylarca kimseye fark ettirmeden yerin altından kazılan 300 metrelik bir tünelle içeri sızan bir ekip. Ne bir
Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Bakın. Bunun yurt dışındaki versiyonunu izlemiştik geçen, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bu olayın yurt dışındaki versiyonunu izledik. Bunun şimdi Türkiye'de, Ankara'da olan bir versiyonunu izliyoruz. Blöpler açık.
güvenlik kamerası kaydı, ne bir tanık, ne de bir iz.
Bak.
Geriye kalan tek şey açılmış kasalar, delinmiş bir zemin ve küçük bir pusulaydı. İçeride yüzlerce kasa vardı ama yalnızca bazıları hedef alınmıştı. Hırsızlar ne aradığını biliyor gibiydi.
Demek ki bu ne demek arkadaşlar? İçeride adamları var. Nokta. Kamera kaydı yok. Alacağı kasaları biliyor. Kimse sesleri duymuyor. Hiçbir kanıt yok. Demek ki ne? İçeride adamları var bunların.
Soru şu, amaç para mıydı yoksa çok daha gizli bir şey mi? Bir evrak
Belki de gizli bilgiler.
mesela. Film gibi bir soygundu. Peki soyguncular gerçekten bir filmden mi esinlenmişti? Planlamasıyla, detaylarıyla aşırı profesyonel bir soygun desek yeridir. Sizlerle tarihleri 2008'e, rotamızı Ankara'nın göbeğine çevireceğiz. Hırsızların metrelerce uzunluktaki tüneli nasıl kazdıklarını, işlerini bitirip aynı tünelden nasıl kaçarak kayıplara karıştığını bu videoda detaylarıyla anlatacağım. Karşınızda Ziraat Bankası'nın Balgat Şubesi soygunu.
Balgat'ta yapıyorlar bir de ha.
7 Temmuz 2008 sabahı Türkiye'nin önde gelen haber sitelerinde dikkat çeken manşetler ard arda yayınlanmaya başladı.
Bankada bak sadece 11 kasayı boşaltmışlar.
Herkesin merakla tıkladığı bu başlıkların ardında ise gerçekten de film senaryolarını aratmayan bir olay gizliydi.
Ama şimdi bakın şu da harbiden düşündürmüyor mu sizi yani? Adam koskoca bankayı soyuyor. Koskoca kasasına giriyor. Bir sürü kasa var. Sadece belirli 11 tanesini soyuyor. Şimdi soruyorum size, bu Gırt'ın dediği gibi dolu kasaları bildikleri için mi? Yoksa o kasalarda para dışında başka bir şey olduğu için mi? Bence tamamen ikinci söylediğim. Yani demek ki para dışında orada özel bilgiler, belgeler, bir şeyler var. Yoksa oğlum adam 11 kasa yerine 50 kasayı da açıverir, tak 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 hepsinde para vardır yani. Yetmez ki hırsız adama.
Soygunun nasıl
Değil mi? Bence de ikinci ya.
gerçekleştiğini anlatmadan önce bu şubenin nasıl bir konumda bulunduğunu anlatmamda fayda var. Şube Ankara'nın Balgat semtinde bir apartmanın altında yer almakta ve bulunduğu konum gereği de sokak oldukça işlek
Çok merkezi işlek bir yer arkadaşlar Ankara'yı bilmeyenler için. Balgat gayet İşlek, yoğun insanın bulunduğu merkezi bir yer.
Ve canlı. Bunu belirtiyorum çünkü yapılan soygunda her detay özenle düşünülmüş ve plan bu titizlikte hazırlanmıştı. Olayı ilk fark eden Kazım Karadoğan adlı bir vatandaş olmuştu. Soygunun tamamlandığı 7 Temmuz 2008 sabahı şubenin bulunduğu o apartmanda yönetici olan Kazım Karadoğan apartmanın garaj girişinde birikmiş toprak yığınlarını fark etmiş ve bunların sıradan bir kaldırım çalışmasına ya da inşaat atığına benzemediğini anlayarak durumu polise ihbar etmişti.
Aha.
İhbar alınır alınmaz polis ekipleri bankanın arkasındaki otoparka intikal etmiş ve ilk etapta neyle karşı karşıya olduklarını anlayamamışlardı.
Ne çıkarabilirsin ki burada? Biri toprak atmış geçmiş dersin. Ne diyeceksin?
Ve bu toprağın nereden geldiği konusunda fikir üretilmeye başlandı. Polis kısa bir süre sonra bu toprağın bankadan gelebileceği ihtimali üzerinde durdu.
Evet, yeni başladık. Hoş geldin.
Şüphe derinleşince bankanın çalışanlarına ulaşıldı ve şube yetkilileri apar topar olay yerine getirildi. Yapılan ilk şey tüm banka çalışanları ve polisin bankanın alt katında bulunan özel kasaların olduğu daireye girmek oldu. Ancak kasaların olduğu bu odanın kapısı bir türlü açılmıyordu.
Ya kasalar, bu kapılar da çok şey ya. Sanki hiç girilemeyecek gibi duruyor harbiden. Baksana oğlum şuna.
Hırsızlar olası bir fark edilme durumuna karşı zaman kazanabilmek için kapının kilit mekanizmasını sabote etmişlerdi. Polisler ve banka çalışanları dışarıdan sağlam görünen kapıyı ne kadar zorlasalar da bir türlü açmayı başaramadılar.
O adamlar bayağı profesyonel lan. İçeriden bir de onu da bozmuşlar.
Polis soyguncuların profesyonel olduğunu ve soygun esnasında da çok titiz davrandıklarını böylece anlamış oldu. Bunlar yaşanıyorken bankanın etrafında polis şeritleri çekilmiş ve olay artık araştırma aşamasına gelmişti. Bir saat içinde çilingir ve teknik ekibin desteğiyle kapı nihayet açıldı. Polis ekipleri belki de hayatlarının en tuhaf manzarasıyla karşılaşıyorlardı. Odanın zemininde kocaman bir delik, dağılan topraklar, alt üst olmuş kasalar ve toz duman olmuş kötü kokan bir oda. Ama en ilginci 300 kasadan sadece 11 tanesinin açılmış olmasıydı.
Ya bu beni şüphelendiriyor yani. Ya izleyen herkes, olayı duyan herkes de şüphelendirir yani. 300 tane kasa var diyorsun, sadece 11 tane. Yani sadece bu 11'inde mi değerli eşya var? Diğerlerinde de vardır. Bu 11'inde demek ki özel bir şeyler var arkadaşlar.
Olay yeri inceleme ekipleri hem banka içinde hem de soyguncuların kazdığı tünelde yoğun bir araştırma yapmaya başladı. Ekip bir yandan parmak izi aramaları yaparken bir yandan da tüneli inceliyordu. Bir polis memuru eline feneri aldı ve tünele girerek yaklaşık 30 metre emekledi. Fakat tünelin 30.
30 metre.
metresine gelindiğinde tünel bir insanın geçemeyeceği kadar daraldı ve 30. metreden sonrasının toprakla dolu olduğunu görünce polis memuru devam edemedi ve geri dönmek zorunda kaldı. Çünkü hırsızlar kaçarken tüneli yıkmışlardı.
<laughs> Bomba efekti koymuş ya. Adamlar dönüşü de kapamış.
Bunun üzerine polis ekipleri değişik yöntemlere başvurdu. Önce tünel ağzından içeriye gaz bombası atıldı.
He, gazı basıyor, içeride biri varsa bir de herhalde o gaz yoğun bir şekilde aslında buradan gaz basılırsa havayla birlikte çıkacağı yerde bulunmaz mı lan? Çok mu şey düşündüm?
Amaç tünelin diğer ucunu tespit etmek ve dumanın oradan çıkmasını sağlamaktı. Fakat bu deneme başarısız oldu, duman çıkış bulamadı ve tekrar bankanın içine doldu.
Çok uzun değil mi?
Ardından Ankara Belediyesi'nden ASKİ ekipleri çağrıldı ve tünele tazikli su sıkıldı. Belki su bir yerden sızar diye düşünüldü fakat bu da bir sonuç vermedi.
O da mı?
Durum
O zaman adamlar var ya deliksiz kapamış arkadaşlar orayı. Demek ki basınç bu tarafa doğru geliyor.
böyle olunca da polis ekipleri ertesi güne kadar çalışmalarına ara verdi ve olay yerinden ayrıldılar. Ertesi sabah gün ışığı ile birlikte daha kapsamlı bir çalışma başlatıldı. Banka binasının etrafında olası çıkış noktalarını tespit etmek için mühendisler devreye sokuldu. Şubenin arka tarafındaki boş arsada iş makineleriyle kazı yapılmasına karar verildi. Belirlenen 5 ayrı noktada kepçeler toprağı kazmaya başladı. Akşam saatlerinde ise polisin yüzünü güldüren haber gelmişti.
Aha.
Nihayet banka şubesinin arka sokağında bulunan bir kanalizasyon çukurunun tünelin başlangıç noktası olduğu belirlendi.
Kanalizasyona girmişler. Kanalizasyondan delik açmışlar ha.
Hırsızlar ilk olarak kanalizasyon tünelini kullanmış ve yaklaşık 200 metre ilerlemişlerdi. Oradan da bankaya doğru yaklaşık 55 metre uzunluğunda ve 3 metre derinliği olan bir tünel kazmışlardı.
O adamlar bayağı profesyonel oğlum. Çatır çatır kazmışlar. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu harbi sıkıntılı bir mevzu. Öyle normal hırsızların yapacağı bir şey değil. Bir de 11 kasa diyorsun ha. Ne vardı babacım o kasalarda?
Tünel bankanın kasa dairesine milimetrik hesaplarla ulaşacak şekilde sağ ve sola 90 derecelik açılarla kazılmıştı. Bu da hırsızların detaylı bir hesap ve navigasyon bilgisi kullandıklarını gösteriyor. Çökmüş tünelde yapılan aramalarda ilk planda kazıda kullanılan halat, eldiven, pamuk, levye gibi aletler ele geçirildi. Hırsızlar tıpkı maden işçileri gibi çalışarak toprağın çökmesini önlemek için tünel boyunca ahşap kolonlar yerleştirmiş ve çıkardıkları toprağı taşımak için küçük tekerlekli el arabaları kullanmışlardı. Tüm atıklarını da kanalizasyon şebekesine boşaltarak dikkat çekmemişlerdi. Ayrıca tünelde bulunan malzemeler arasında oksijen tüpü de vardı. Hırsızlar metan gazı tehlikesine karşı oksijen tüpüyle önlem almıştı. Polis
O adamlar bayağı bayağı profesyonel çalışmış oğlum. Çatır çatır çalışmışlar. Bu adamlar hala yakalanamamış değil mi?
ekipleri tünelde ilerledikçe ekiplerin şaşkınlık seviyesi de artıyordu. Çünkü hırsızlar tünele halı bile sermişlerdi. Bu arada yön tayin etmek için kullandıkları bir pusula da yerde duruyordu.
Allah Allah, rahatlığa bak lan.
Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamasında bu soygun profesyonelce hazırlanmış bir planlamanın sonucunda sadece birkaç gün içinde yapılmıştır. Olay yerinde inceleme
Ha, birkaç günde mi yapıyorlar bir de? Yok be. Birkaç günde yapsalar nasıl yakalanmıyorlar? Çok ses çıkması gerekmiyor mu orada? Ha bir önceki izlediğimiz mevzuda yanlış değilsem 3 ay mı kazmışlardı?
Yapan uzman ekiplerle beraber tünelin büyüklüğüne ve yöntemine bakarak bu soygunun en az 4-5 kişilik bir ekip tarafından
Ha tamam, bizim dediğimize geldi yine, evet tamam. Birkaç gün, şimdi birkaç gün deyince acaba soygun mu? Yo, o da olmaz ya. Hani 2-3 aylık. Hani birkaç aylık mevzu yani.
2-3 aylık bir çalışmayla gerçekleştirildiğini düşünüyoruz. Hırsızların giriş çıkış noktasındaki planlamaları, tünel kazısı için kullandıkları malzemeler ve üstüne üstlük kazıların da Euro 2008'deki maç saatlerinde yapılması bu soygunun ne kadar ince planlandığını bize gösteriyor.
Hani millet maç izleyecek, full focus orada, bağırmalar, çağırmalar, sesler.
Ayrıca tünelin son metrelerinde soyguncuların kazı aletlerine pamuk sarıp öyle kullanması tünelden hiçbir sesin gelmemesini sağlamıştır. Buna ek olarak tünelde kullanılan
Nasıl lan? Bayağı her şeyi pamuğa sarıyor, vurdu mu ses gelmiyor. Demek ki sağlam sarmışlar ha. Adamlara <laughs> bak lan.
İskele sistemi, kaçış anında tünelin imha edilmesi bize son dönemlerin en planlı ve en kusursuz soygunu olduğunu gösteriyor. Diyerek hem büyük bir itirafta bulunmuş hem de tabiri caizse soygunculara iltifat etmişti. Bu arada banka içinde yapılan parmak izi araştırmasından da bir sonuç çıkmadı. Polis bu kadar ince düşünülmüş bir soygunda parmak izi bulamamasına zaten şaşırmamıştı. Çünkü muhtemelen hırsızlar soygun esnasında eldiven kullanmışlardı. Ayrıca soyguncuların bankada özel kasaların olduğu bölüm hariç başka hiçbir yere girmedikleri için de kamera kaydı yoktu.
Bak.
Bunlara ek olarak Ankara Emniyet Müdürlüğü bünyesinde Asayiş, İstihbarat, Organize ve Terörle Mücadele Şubeleri soyguncuların bir an önce yakalanması için entegre çalışmaya başladılar. Polisin en
Aleykümselam. Evet, Ankara'da olmuş.
güçlü şüphesi soyguncuların bankadaki kasaların olduğu odaya nokta atışı yaparak direkt o odaya kazmalarından dolayı soyguncuların daha öncesinde bankaya sahte kimliklerle müşteri kılığında giderek banka kasası kiraladıklarını ve içeride birkaç defa ön keşif yapmış olabileceklerinin ihtimali üzerinde duruyordu.
Bir de bakın şöyle bir detayı bile incelemiş adamlar. Normal kasaların orada kamera var. O yüzden burada bir sıkıntı olur diye normal kasalara hiç gelmemişler. Sadece özel kasaların bulunduğu yere gitmişler. Orada kamera yokmuş.
Polis ekipleri bu soygunun içeriden yardım almadan bu kadar kolay gerçekleşip gerçekleşemeyeceği konusunu da araştırdı.
Tabii ya.
Şube çalışanlarının bilgi ve erişimleri mercek altına alındı. Banka personeliyle tek tek görüşülerek herhangi bir şüpheli duruma rastlanıp rastlanılmadığı soruldu. Ancak yapılan görüşmeler ve soruşturmalar sonucunda personelin suça dahil olduğuna dair herhangi bir kanıt bulunamadı.
Adamlar La Casa de Papel'e özenmiş lan. 2008 yılında oluyor lan.
Soruşturmalarında bir sonuca ulaşamayan ekip tünelde ele geçirdikleri pusulanın peşine düştü. Pusula kriminal laboratuvara gönderildi. Bu pusulanın özel bir model olduğu ve Türkiye'de sadece tek bir firma tarafından ithal edildiği belirlendi.
Bak buradan ilerlenir.
İthalatçı firmaya soran ekipler yerin onlarca metre altında bile çalışabilme özelliğine sahip bu pusula için yalnızca Özel Kuvvetler Komutanlığı bu pusulayı kullanabilir cevabını aldı.
Hayda.
Şimdi eski özel harekatçı mı oluyor bunlar şimdi?
Soruşturma ekipleri bir yandan da soygunda çalınan 11 kiralık kasanın peşine düştü. Bu kadar planlı ve uzun süren bir çalışmanın ardından soyguncular yüzlerce özel kasa içinden sadece 11 tanesini çalmıştı.
Devlet sırları var, özel bilgiler var.
Polisler soyguncuların hafta sonu tatilinin başlamasıyla beraber işe koyulduklarını düşünüyordu. Peki soygunun fark edilmesine kadar geçen o 1,5 günde neden sadece 11 özel kasa açılmıştı? Bu durum Emniyet Müdürlüğü'nde
Tamam, oradaki cümleyi biz yanlış anlamışız. Yani soygun birkaç gün içinde yapılıyor. Yani adamlar 1,5-2 gün. 2, hadi belki 2,5 gün. Anladın mı? 2,5 gün tahmini bir süre içinde adamlar soyuyor. 2-3 ayda da hazırlanıyor.
hırsızların para veya mücevherden ziyade belirli bir belge veya özel eşyaların peşinde olduğuna dair teorileri güçlendiriyordu. Emniyet güçleri hırsızların hedef aldığı kasaların sahiplerini incelemeye aldı. Fakat savcılıktan inceleme yapabilmek için izin kağıdını soygundan ancak aylar sonra çıkartabilmişti. Polis ekipleri gerekli izni alır almaz hem soyulan 11 kasanın hem de şubedeki tüm 300 kasanın sahibine ait listeleri resmi olarak Ziraat Bankası'ndan talep etti. Bankanın verdiği bilgiler doğrultusunda yapılan kontrollerde ilginç sorular ortaya çıktı.
İyi izle, iyi izle. Hazır mısın?
Kasa sahiplerinden bazılarının o dönemde yurt dışında görevlendirilmiş askeri personel ve emekli subaylar olduğu belirlendi. Dahası hırsızlar tarafından açılan kasalardan 8 tanesinin sahibi aradan aylar geçmesine rağmen ortaya çıkmadı.
Hayda. Hayda.
Bu 8 kasaya ilişkin bankaya verilen isim ve adres bilgilerinin sahte olduğu anlaşıldı.
Hayda. Bayağı oğlum derin bir mevzu lan bu.
8 kasaya ilişkin bankaya verilen isim ve adres bilgilerinin sahte olduğu anlaşıldı. Bu bulgular soygunda çalınan bazı kasaların sahiplerinin bilinmeyen veya gizli kişilerce kiralanmış olduğunu gösteriyordu. Bu bilgi soruşturmayı yürütenler açısından oldukça şüphe uyandırmıştı. Konunun
Bu adamları bulamazsın Johnny. Bulma şansın sıfır.
detayını araştırdıkça o yıla dair bazı önemli alt başlıkları da es geçmek olmaz. 2008 yılı Türkiye'de kamuoyunu sarsan Ergenekon soruşturmasının başladığı dönemdi. Bu kapsamlı soruşturmada bazı üst düzey asker ya da diğer önemli kişilerin evlerinde, iş yerlerinde aramalar yapılıyor, gizli belgelere
Bayağı derin mevzu var oğlum burada lan.
el konuluyordu. Ergenekon soruşturmasını yürüten savcılar Ziraat Bankası soygunundaki gelişmeleri de yakından takip ediyordu. Bu savcılar MASAK ve BDDK'ya gönderdikleri bir yazıyla Ergenekon sanığı ya da şüphelisi olan 143 kişinin Ziraat Bankası'nda kiralık kasası olup olmadığını sormuştu. Ayrıca bu savcılar Balgat şubesindeki soygunda açılan kasaların yanı sıra diğer 300 özel kasanın sahipleri hakkında da banka yönetiminden bilgi istemişti.
Ortaya ise birçok komplo teorisi atılmıştı. Özellikle soygunun çok profesyonel yapılması, pusulanın ve kasaların işaret ettiği yerler bir takım komplo teorilerini doğurmuştu.
Komplo teorisi falan geç, çok belli yani, burada bayağı sıkıntılı bir mevzu var. Bu mevzuyu araştıramazsın da yani.
Ergenekon'da sanık ve şüpheli durumunda olan özellikle asker ve paşaların bu kasalardaki belgelerin ele geçmeden yok ettikleri söylentileri ortaya atılıyordu. Fakat bu söylentiler FETÖ'nün en büyük oyunlarından biriydi. O dönemi hatırlayın. FETÖ'nün en güçlü olduğu, hukuk sistemini elinde bulundurduğu, mahkemelerde karar çıkmadan medya yoluyla cezaları açıkladığı, insanları çok rahat kandırdığı yıllardan bahsediyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar, iyi seyirler.
FETÖ savcıları için olayların mantıklı bir sonuca varmasına gerek bile yoktu. Medya yoluyla sonucu kendileri belirler, hukuk sistemiyle de cezaları verirlerdi. Özetle FETÖ savcılarının Balgat soygunu dosyasının üstüne bu kadar az gidip bu denli önemli bir konu için polise aylar sonra arama izni vermesi,
Evet oğlum, zaten adamlar izin istiyorlar. 3-4 ay sonra o kasaların izni veriliyor. Aa, olaydan geçmiş 3-4 ay, 3-4 ay sonra izin mi verilir? O olaya izin verilecekse bir gün içinde, saatler içerisinde verilir normalde. Yanlış mıyım?
hatta ve hatta bu dosyayı sessiz ve derinden kapadıklarına göre ne olduğunu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Balgat'taki Ziraat Bankası'nı soyan hırsızları bir türlü yakalayamayan polis, bu soygunun 38 yıl önce Londra'da gerçekleştirilen bir banka soygunu ile aynı yapıldığını fark etti.
Her ülkede var bu ha. Her ülkede bir deneniyor bu.
Londra'daki soygun The Bank Job adlı filmde anlatılıyordu. Bu filmi izleyen dedektifler iki soygun arasında benzerlikler bulmaya başladı. The Bank Job filmi 1971 yılında Londra'da bulunan Lloyds Bank'taki özel kasaların soygununu anlatmaktaydı. Jason Statham'ın başrolünde oynadığı film 19 Şubat 2008'de İngiltere'de, 21 Mart 2008'de ise Türkiye'de vizyona girmiş. Filmin konusu özetle şu. İngiliz gizli servisi MI5'a hükümet tarafından bir emir gelmiştir. Gelen emirde Michael X adlı bir gangsterin Lloyds Bank'ta sakladığı kasanın çalınması gerektiği yazıyordur. MI5 kasanın içindeki gizli belgelerin normal yollarla ele geçirilemeyeceğini çok iyi bilmektedir. Çünkü Michael X bu kasalarda bulunan belgeleri hükümete koz olarak kullanmaktadır. MI5'ın üst düzey yetkilileri bu görevi Ajan Tim Everett'e verir. Bu arada Tim Everett'in sevgilisi Martin Love ülkeye uyuşturucu sokarken yakalanır. Tim Everett bunu fırsata çevirir ve
Filmi niye dinliyoruz ya?
sevgilisiyle hapse girmemesi karşılığında bu soygunu organize etmesi için anlaşır. Martin Love bu iş için eski arkadaşı Terry'i yani Jason Statham'ı bulur.
<laughs> İkna eder.
Terry'e sevgilisinin banka alarm sistemleri kurduğunu ve Lloyds Bank'ın yakınında bulunan tren yolundan dolayı her titreşimde alarmlarının çalıştığını, bunu değiştirebileceklerini ve bu süre içinde de banka alarmının belli bir süre
<laughs> O kaç dakika film anlatılmış.
çalışmayacağını söyler. İşleri kötü giden Terry bir zamanlar hoşlandığı Martin Love'ın bu teklifini biraz düşünse de kabul eder ve hemen ekibini toplar.
Martin Love, Lloyd Bank'tan özel bir kasa kiralar ve Terry ile beraber keşfe giderler. Bu keşif tam 2 gün sürmüştür. 2 günün ardından ikilimiz bankaya yakın bir noktadan dükkan kiralarlar ve o dükkanın altından bankanın özel kasa bölümüne tünel kazmaya başlarlar.
Hepsi aynı senaryo bu arada, fark ettiniz mi? Az önce o geçen izlediğimiz soygun da aynı böyle.
Tünel konusunda çok profesyonel davranmazlar. Hatta ses yaptıkları için yan dükkanın şikayetiyle polisler gelir ama
Sahte çim dükkanıydı aynen.
bir şekilde savuştururlar. Yani buradan da şunu anlayabiliriz ki Ziraat Bankası Balgat Şubesi'ni soyan soyguncuların profesyonelliği bir Hollywood filminde bile yoktu. Polis daha ilk dakikada kıllanıp olay yerine girip sorular sormaya başlamıştı. Ziraat Bankası'nı soyan soyguncular 3 ay boyunca tünel kazmış ve kimsenin ruhu bile duymamıştı.
3 ay ne oğlum?
Biz tekrar konumuza dönelim. Soygun ekibi bankanın kasalarına ulaştıklarında tüm ekip doğal olarak diğer kasalara
Ha filme dön. Ben de filmden çıktık sandım. Geri filme dönmüş ya. <laughs>
yönelip para ararken Martin Love tek bir kasa aramaktadır. Terry ise daha önce Martin Love'ı ajan Tim Everett ile gördüğü için ondan şüphelenmiştir. Yani Martin Love'ın para için bu işlere girmediğini düşünür. Martin Love kasayı bulduğunda Terry ve ekip arkadaşları kasanın içine bakarlar ve Prenses Margaret'e ait özel mahrem fotoğrafları görürler. Ayrıca kasanın içinde bazı hükümet görevlilerinin erotik görüntüleri de vardır. Filmin devamını isterseniz siz de izleyebilirsiniz. Çünkü bu filmin bizim soygunda benzerlik gösterdiği yer sadece bu kısım. Yani filmde en önemli benzerlik diyebileceğimiz şey İngiliz gizli servisi MI5'ın bir kasaya ulaşmak istemesiydi.
Bankanın soyulması mı?
Bizde de 300 kasadan sadece 11'inin açılması, 8'inin sahibinin ortaya çıkmaması sonucunda acaba bizdeki kasalarda da böyle bir şey var mıydı düşüncesi akıllara geliyor.
Neler var?
Sonuçta bir zamanlar FETÖ devlete sızmıştı. Bir de filmin 21 Mart 2008'de Türkiye'de vizyona girdiğini ve 112 bin kişi tarafından izlendiğini göz önünde bulundurursak, uzmanlara göre Nisan-Mayıs aylarında başladığı tahmin edilen kazı için soyguncular belki bu filmden esinlenmiş olabilir.
Neler var acaba? Ya baba filmden ne esinlenecek adamlar ya.
Ancak şunu net
Bu soyguncular var ya, bu çok profesyonel bir ekip zaten belli.
olarak söyleyebilirim ki bizim
Filmden göre hadi bankayı soyup diyen bir ekip olamaz bu.
Balgat Şubesi soygunu bu filmden çok daha profesyonel bir işti. Son olarak açılan özel kasalardan çalınanlara gelelim. Öncelikle şunu da belirtmeliyiz ki dönemin kaynaklarına ulaşmaya çalıştığımızda türlü türlü bilgiler olduğunu görüyoruz kasa konusunda. İlk haberlerde 11 kasanın açıldığı söyleniyordu. Fakat bankadaki toplam özel kasa sayısında çok büyük bir kararsızlık vardı. 13 diyen, 30 diyen, 50 diyen, 300 diyen herkes farklı bir sayı söylüyordu.
13 diyorlar.
Ama ilerleyen yıllardaki haberlerde 300 sayısı üstüne fikir birliği sağlanmıştı.
Abi koskoca bankada 10 tane kasa olamaz zaten ya.
Bu sefer bazı kaynaklarda 68 kasanın açıldığı söylenmiş ama ilk kaynaklardaki 11 sayısı daha tutarlı olduğu düşünülerek kayıtlara 11 olarak geçmişti. Bu kadar sayıyı vermemin aslında bir nedeni var. Çünkü açılan kasalarda çalındığı tespit edilen miktar 200.000 TL civarıydı. Eğer 11 kasa datası doğruysa ve 8 kasanın sahipleri tespit edilemediyse 3 kasadan bu kadar para çıkmış olması lazımdı. 200.000 TL o günün parası ile yaklaşık 173.000 dolar veya yaklaşık 3600 çeyrek altın yapıyor. Yani bu rakam dolar anlamında günümüz için yaklaşık 6 milyon 700 bin TL.
Bunun için kasa mı soyarlar? Banka mı soyarlar oğlum?
Çeyrek altın olarak yaklaşık 25 milyon TL yapıyor. Buradan ne anlıyoruz? Yatırımı altına yapmak lazım. Şaka bir yana 3 kasada da genelde altın olduğunu söylediklerini varsayarsak günümüzün parasıyla yaklaşık 8 milyon TL para çıkmış. Bize göre çok büyük bir para ama bu kadar uğraş veren soyguncuların asıl hedefi bu para mıydı? Yorumu tamamen size bırakıyorum.
İmkansız abi. Böyle bir soygun yapıp da adamlar o para için yapmamışlar belli. Ya koskoca bankayı bu kadar şey yapıp böyle bir para için çalmazlar. Orada çok daha ayrı bir şeyler var Johnny. Ayrı ayrı bir şeyler.
Her şeyin sonucunda bu soyguncular 300 metrelik tünel ile Ziraat Bankası'na girdi. Hem gizli belgeleri hem de iyi de bir parayı kaldırarak aynı tünelden kaçtılar. Bize de bu hikayeyi sadece anlatmak kaldı. Ve aylar sonra dosya kapandı ve soyguncular sırra kadem bastılar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Nasıl bir şey acaba ya? Çok profesyonel ama bu kadar dikkat çekmemek için rastgele bir sürü fazla kasa soyup dikkat çekmeyebilirlerdi. Bu kadar dikkat çekmezdi. Kaya işte bir değişik bir şeyler var. Yani olayın üstü örtülmek istense, anladın mı? 50 kasayı açar, içlerinden yalandan alır falan bir şeyler yapar. Ama burada sanki bir mesaj mı veriliyor? Hani aldık bizde, haberiniz olsun gibi. Ben öyle düşündüm. Hani onlar artık bizde.